Merhabalar arkadaşlar. İşletme İlkeleri kitabının 7. ünitesi olan küresel ortamda işletmecilik ve rekabetle ilgili bir soru bir cevap kısmına hoş geldiniz. Sorumuz şu. Hangisi Uruguay görüşmelerinin getirdiği en büyük yenilik olarak sayılmaktadır? Küresel ısınmanın engellenmesi için gerekli düzenlenmelerin sağlanması. Bu en büyük yenilik değil arkadaşlar. Ülkelerin yerel iş gücünü piyasalarındaki düzenlemelere açıklık getirilmesi. Bu da en büyük yeniliği değil. Küresel finansal konularda denetim ve organizasyonlar yapılması. Bu da en büyük yenilik değil. İnsan hakları, çalışma adaleti ve sosyal hakların iyileştirilmesi için çalışmalar yapılması. Bu da en büyük yenilik değil. Uruguay görüşmelerinin getirdiği en büyük yenilik arkadaşlar, gümrük tarifeleri ve Ticaret Genel Anlaşması'nın Dünya Ticaret Örgütü'ne dönüştürülmesidir. Yani A şıkkı doğru cevaptır.